Bugün yine prenses gibi uyandım. Aynada kendimi selamlıyorum. Hiç uzun uzun kahvaltı hazırlayasım gelmedi. O yüzden herkese benden tost. Deniz ve Emir'e kaşarlı tost yapıyorum ama tostun en güzel hali beyaz peynir ve domatesli olandır. Bunu sadece gerçek gurmeler bilir. Neyse, burada kuru tostu önümüze getirmiş demesinler diye yanlarını da hazırlıyorum. Güzel bir tabak yaptım üçümüze de. Çay yok. Bugün yerine ıhlamur var çünkü sesim gerçekten çok kötü ve hamile olduğum için ilaç da kullanamam. O yüzden kendi çapımda önlem alıyorum. Portatif sehpamı nasıl buldunuz yorumlarda yazın. Kahvaltıdan sonra bulaşıkları makineye yerleştirecektim ama makineyi bir açtım, içinde temizler var. Hop geri kapattım, görmezden geldim. Hızlıca hazırlanmam lazım. Hop yere düşen şeyler hamileler için artık yok demektir. Onu da görmezden geliyorum. Nemlendiriciyi kapaksız kullanacağız bundan sonra. Çarşıdaki işlerimi hallediyorum. Hop geri dönüyorum. Bizimkileri evden alıp doktor randevusuna gidiyorum. Bugün bebikoyu görme günü. Canım yavrum otuz beşinci haftada bize bir sürpriz yapıp ters dönmeye karar vermiş. Eğilirsem tacım düşer diyor herhalde. Bu yüzden doğum şeklimin yine karnıyarık olacağını öğreniyorum. Anneme gidiyorum, biraz dertleşme ve kapanış.